Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Nasılsınız? Sağ olun. Sizler de sağ olun. Buyurun.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Türk Silahlı Kuvvetleri Şeref Madalyası ile taltif edilmişlerdir. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Metin Tokel, Genelkurmay İkinci Başkanı Orgeneral Levent Ergün, Donanma Komutanı Oramiral Kadir Yıldız, birinci Ordu Komutanı Orgeneral Bahtiyar Ersay, Muharip Hava Kuvveti Komutanı Orgeneral Rafet Dalkıran, Türk Silahlı Kuvvetleri Üstün Hizmet Madalyası ile taltif edilmişlerdir. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş faaliyet yılında kendi kategorilerinde en başarılı otuz yedi birlik ve birime başarı şilt ve belgeleri, dokuz başarılı devlet memuru ve işçiye başarı ödül ve belgeleri, bilim ve spor alanında başarılı olan kırk dört personele başarı ödül ve belgeleri verilecektir.